Sürdürülebilirlik. Sadece enerji tasarrufu mudur? Çevreyi korumak mı? Yoksa çalışanların mutluluğu mu? Yıldız Holding için bunların hepsi ama çok daha fazlası demek. Sürdürülebilirlik, enerji verimliliği demek. Yani azla çoğu başarmak. Toprağın sağlığını ve bereketini, o lezzetli çikolataların kaynağı yağmur ormanlarını, bereketli buğdayımız için ülkemizde ekilebilir alanları, göz bebeğimiz Karadeniz fındığını korumak demek. Sıfır atık için çalışmak, sonra daha da çok çalışmak demek. Çünkü ambalaj atıkları yeni bir ambalaj demek. Lojistiği de çevre gibi yemyeşil yapmak demek. Karbon ayak izimizi küçültmek demek. Mutlu çalışanlar neleri değiştirebilir? Cevabını iyi bilmek demek. Bunun için çeşitliliği desteklemek, herkese fırsat eşitliği sağlamak demek. Çiftçinin mutluluğunu neden kendi mutluluğu olarak görmek gerek? Çünkü mutlu çiftçiler gülümseten ürünler demek. Global düşünüp yerel hareket etmenin ne olduğunu anlamak demek. Peki bu ne demek? Küçük adımlar içinde büyük düşünmek demek. Üretilen her ürünün güvenli ve ihtiyaca yönelik olmasına önem vermek demek. Çünkü bu, markaların gelecekte de var olması demek. Tüketiciye karşı hep dürüst olmak, yarınlara birlikte yürümek demek. Dengeli beslenmeyi teşvik etmek için inovasyona ağırlık vermek demek. Sürdürülebilirlik, gelecek nesillere iyi bir dünya vaat etmek demek. Sürdürülebilirlik, geleceğimiz demek.